Merhaba arkadaşlar. Yine aynı şekilde ülke ve maç sonucu son iki kod üzerinden belirlediğim iki buçuk üst kodlarını vermeye devam edeceğim. Zaten daha önceki videoda, daha önceki videoda demeyeyim de birinci videoda zaten detaylardan bahsetmiştim. Bu üçüncü video. Devam ediyorum. Polonya'da son iki rakamı yetmiş sekiz olduğunda hepsi gördüğünüz gibi iki buçuk üst bitmiş. Hemen diğerine geçelim. Birleşik Arap Emirlikleri son iki rakamı elli dört olduğunda hepsi iki buçuk üst, hepsi K G var bitmiş. Zaten diğer yüzdeleri görüyor, görüyorsunuz. Devam edelim. Birleşik Arap Emirlikleri son iki rakam otuz sekiz, yine hepsi K G var ve üst. Devam edelim. Fransa son iki rakamı altmış dört, hepsi üst bitmiş. Hepsi de ev bitmiş bu arada. Yani favori ev olduğunda da dep olduğunda ev bitmiş ama siz hani bunu kovalayacaksanız favori evse yine eve de yönelerek tarafta değerlendirebilirsiniz. Devam edelim. Galler'de son iki rakamı kırk sekiz olduğunda hepsi deplasman bitmiş gördüğünüz gibi. Hepsi üst bitmiş. Onun dışında favori evde fark etmemiş. Hep dep koymuş yani. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Devam edelim ama benim buradaki belirlediğim oranlar iki buçuk üst için. Ama diğer olasılıkları da görüyorsunuz. Yani ona göre isterseniz değerlendirme yapabilirsiniz. Devam edelim. Yine Galler'deyiz. Son iki rakamı seksen iki olduğunda hepsi iki buçuk üst bitmiş. Gördüğünüz gibi hepsinde ilk yarı gol olmuş, ikinci yarı gol olmuş. K G var olmuş büyük ihtimalle. Yine Galler'deyiz. Son iki rakamı otuz yedi olduğunda hepsi üst bitmiş. Hepsi K G var bitmiş. Hepsinde ilk yarıda gol olmuş. Devam edelim. Yine Galler'deyiz. Son iki rakamı on sekiz olduğunda gördüğünüz gibi hepsi üst bitmiş. Tekrar devam edelim. İzlanda'dayız. Son iki rakamı sıfır yedi olduğunda hepsi üst bitmiş. Hatta üç buçuk üst bitmiş hepsi. Öyle de diyebiliriz. Devam edelim. Yine İzlanda'dayız. Son iki rakamı altmış bir olduğunda hani bunlar da hepsi üç buçuk üst bitmiş gördüğünüz gibi. Ama ben iki buçuk üst tarattım. Sonra diğer yüzdeleri alıyorum. Devam edelim. Yine İzlanda'dayız. Son iki rakamı seksen bir olduğunda yine hepsi iki buçuk üst, üç buçuk üst. İlk yarı gol, ikinci yarı gol var vesaire diye gollü gollü geçmiş. Son olarak yine İzlanda'da son iki rakamı kırk yedi olduğunda bu sene açılan dört maç var. dördü de yine üç buçuk üstte bitmiş de biz yine iki buçuk üst diyelim. Bir sonraki videoda yine yeni kodlardan bahsedeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar.